Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, neredeyiz? İntegralde test 14'teyiz. İsterseniz dersimize başlayalım. Şekilde A1, A2 ve A3 bulundukları kapalı bölgenin alanını belirtmektedir. Buna göre değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Okey. Şimdi 0'dan 9'a demiş. A1 x ekseni üst tarafında olduğu için pozitif olarak aldım. A2 x eksenin alt tarafında olduğu için negatif olarak aldım. A3 x eksenin üst tarafında olduğu için pozitif olarak aldım. Artı mutlak değer içerisinde almış. Hepsini pozitif olarak alacağım. A1, A2, A3 dedik. A2'ler eksi artı birbirini götürdü. Bize ne kaldı? 2A1 artı 2A3. 2A1 artı 2A3 kaldı. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Dik koordinat düzleminde y eşittir kök x fonksiyonun grafiği verilmiştir. Sarı, mavi ve yeşil bölgelerin alanları sırasıyla A1, A2 ve A3 birim kare olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır demiş. Okey. Şimdi teker teker alan bulacağız galiba. Okey. A1'i bulalım, A2'yi bulalım. A3'ü tüm alandan çıkartırız zaten, sorun olmaz. 0'dan 1'e dedim. Kök x dx. A1 için. Ne oldu? 2 bölü 3 x kök x 1'den 0'a. Ne oldu? 2 bölü 3 mü yaptı? O zaman benim A1 dediğim ifade 2 bölü 3'müş. A2'ye bakalım. Direkt şey yazıyorum. 2 bölü 3 x kök x 4'ten 1'e. Tamam. Yazalım. X gördüğümü 4 yazıyorum. 8 bölü 3 16 bölü 3 eksi 2 bölü 3'ten 14 bölü 3 yaptı. O zaman benim A2 dediğim ifade 14 bölü 3 geldi. Şimdi ben peki A3'ü nereden bulacağım? Şu A2 idi bu arada. Şimdi A3'ü nereden bulacağım? 4 yazdığım zaman 2 geldi. Değil mi? Tüm alan 8 birim. Yani A1 artı A2 artı A3 8 birim geldi. Okey. A1 artı A2 16 bölü 3. Burası 16 bölü 3. 8'den çıkartırsam A3'ü bulacağım. 8 eksi 16 bölü 3'ten kaç yapıyor? 8 bölü 3 mü yapıyor? O zaman benim A3 dediğim ifade de buradan 8 bölü 3 geldi.
A1'i bulduk, A2'yi bulduk, A3'ü bulduk. Şimdi yerine yerleştirme zamanı. A2'miz 14 bölü 3 eksi A1 2 bölü 3 bölü A3 8 bölü 3 12 bölü 3 12 bölü 8, o da 3 bölü 2 yapar. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Dik koordinat düzleminde fx eşittir x kare fonksiyonun grafiği ile f fonksiyonun birinci türevinin grafiği gösterilmiştir. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir demiş. Şimdi şöyle, bu x kareymiş. Bir tık indirim sizin için daha iyi olsun. Burası da 2x'in alanıymış. Okey. Harflendirme yapalım isterseniz. M, N, C. <clears throat> Şimdi ben M artı N'yi bulabilirim. N artı C'yi bulabilirim. M'yi direkt bulabilirim. Biz direkt M'yi bulalım isterseniz bir. M eşittir. Nedir? X kare sıfırdan 1'e x kare dx. Yani x küp bölü 3 1'den 0'a 1 bölü 3 geldi. Benim m dediğim ifade 1 bölü 3'müş. Bunda bir sıkıntı yok. M artı n'yi de üçgenden bulabilirim. Şurası kaç birim? 1 yazdığım zaman 2 geldi. Burası 1 birim. M artı n'miz ne bulduk? Konuşamadım. 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 geldi. N o zaman buradan nedir? N dediğim ifade de buradan 2 bölü 3'tür. Okey. Burası M'ydi herhalde. Neydi? C'ydi. Tamam. Şimdi geriye kaldı sadece C'lik kısım. Onu nasıl bulacağım? N artı C'den bulacağım. N artı C nedir? 2x'ten doğrudan parabolü çıkarttığım kısımdır ama ben nereye göre yazacağım ki bunu? Önce bunları bir kesiştirelim bakalım. Nerede kesişiyorlar? X kare eşittir 2x dedim. Sol tarafa attım. X kare eksi 2x eşittir 0. X parantezinde x eksi 2 eşittir 0. 0'a 2. O zaman şu kesiştikleri yer şurası 2 absisli noktaymış. Şimdi n artı c yazabilirim. 0'dan 2'ye 2x eksi x kare dx. Hemen integralini alalım ifademizin. X kare eksi x küp bölü 3. 2'den 0'a.
2 yazdığım zaman 4, eksi 2 yazdım, eksi 8 bölü 3. Ne oldu? 4 bölü 3 mü geldi? O zaman benim N artı C dediğim ifade 4 bölü 3'müş. Hemen düzeltiyorum. Benim N artı C dediğim ifade 4 bölü 3'müş. Hocam ben N'yi zaten 2 bölü 3 bulmuştum. O zaman benim C dediğim ifade de 2 bölü 3'müş. Okey mi? Okey. Benim C dediğim ifade 2 bölü 3'müş. Bana neyi soruyor? Boyalı bölgenin alanları. M artı C'yi soruyor. M'miz 1 bölü 3. C'miz de 2 bölü 3. Toplarsak 3 bölü 3'ten 1 yapar. Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Dik koordinat düzleminde y eşittir x küp ve y eşittir kök x eğrilerin grafikleri verilmiştir. Alanlar olduğuna oran kaçtır demiş. Bakalım bir sorumuza. Da bu soruyu niye burada vermiş ki? Eğer soruyu yanlış anlamadıysam bize alan parçalama, daha doğrusu alan dağıtma olayını sormuş gibi ama bu soruyu niye burada vermiş ki? Evet. Tamam. Önce ben size şu bilgileri vereyim, ondan sonra şey yapayım. Dipnot olarak kalsın bu. Şuradan şey yapalım. Şimdi gençler, yani bu soru için çok şey değil ama şöyle bir şey olsun. Renk değiştirelim. Mesela şurayı birleştirdiğim zaman x küp için bu. Mesela burası S ise burası 3S olur gibi. Bir tane de kök x için göstereyim size. Tabii bu soru için çok şey değil ama. Yani çok sağlıklı bir soru olmamış bu. Okey. <clears throat> Burası S, burası da 2S gibi bir şey. Ama dediğim gibi bu soru için çok sağlıklı değil bu. Bakalım hadi sorumuza. Yine parçalama olayından. Mesela ben buraya S dersem <clears throat> buranın, yani şöyle A1'e S dersem ben A2 artı A3'ün 2S olması gerekiyor. Değil mi? Peki ben şöyle bir şey diyebilir miyim? A1 hani şimdi x küpün olayından düşün. A1 artı A2'nin 3A3 olması gerekmez mi? Hani 3 kat olacak ya. Değil mi? Okey. Peki ben A1'i S bulmuştum. Şimdi şu bulduğum denklemlerden bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Mesela ne yapabilirim? A2'leri yalnız bırak. Aynen A2'leri yalnız bırakalım. A2 eşittir. Yukarıda ne geldi? 2S 2S eksi A3 geldi. Aşağıda yalnız bırakalım. A2 3A3 eksi A1. A1 dediğim ifade S'ti. Bunları ben birimleştirdiğim zaman ne elde ediyorum? 2S eksi A3 eşittir 3A3 eksi S dedim. Bunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsak 3S eşittir 4A3. A3 dediğim ifade buradan 3S bölü 4 geldi. Okey. Okey. Soruyu hiç beğenmedim bu arada. Şimdi şuraya bakalım. A1, herhangi bir yere A3 yazalım, A2 bulalım. A1'imiz S'ti. Artı A2'yi bilmiyorum. A3'ümüz 3S bölü 4. 3 ile çarparsak 9S bölü 4. Bu S'i diğer tarafa atarsak, şunu şuradan sileyim, bu tarafa attım. 4 5S bölü 4 mü yaptı? A2 dediğim ifade de buradan 5S bölü 4. A2 5S bölü 4. A1'imiz de S'ti. Şimdi şunları alalım. Aşağı gidelim. Okey. Şimdi A1'imiz S'ti bölü A2'miz 5S bölü 4 eksi A3'ümüz 3S bölü 4 2S bölü 4 mü yaptı? O da S bölü 2. S'leri sadeleştirdiğimiz zaman 2 yapar. Aradığımız ifade Ceyhan ama bu soruyu açıkçası çok şey yapmıyorum size. Yani sağlıklı bulmuyorum. Niye bulmuyorum? Bu hani alan parçalama olayı, alan dağıtma olayı sizin aklınıza gelmediyse sizin bu soruyu diğer türlü çözmeniz çok zor. Hatta imkansız da diyebilirim. İmkansız değil. Gerçi de hani çok zor olur. Hani nasıl olur? Hani birbirine eşitlersiniz. Ortak yerleri bulursunuz. Değil mi? Mesela 1'de olur o. 1 yazarsın. İkisinin içinde ortaktır vesaire vesaire. Ama hani dediğim gibi bu soru çok sağlıklı bir soru değil. Geçelim bir diğer sorumuza. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx eğrisi ve y eşittir c doğrusu verilmiştir. Pembe boyalı alan mavi boyalı alandan 2 birim kare fazla olduğuna göre c kaçtır? Şimdi ben buraya B dersem Burası B artı 2 miymiş? Okey. Şimdi şu büyük kısma ne diyelim? T olsun. Yok ya, M olsun, M. Okey. Beyaz olan kısım M. Mavi olan kısım B. Pembe olan kısım B artı 2. Okey mi? Okey. Peki bize soruda ne vermiş? 1'den 5'e fx dx 14. Yani M artı B artı 2 eşittir 14 ise. M artı B buradan 12 geldi. Eşittir 12. Aa, <laughs> bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Hazır mısın? Hazır mısın? Buraya bak şimdi. Aa bak bize M artı B'yi ne vermişti? 12 vermiş. Yani buranın alanını bize 12 olarak vermiş soruda. Burası 4 ise buranın da 3 birim olması lazım 12 olması için. O zaman burası y eşittir 3 doğrusu, c eşittir 3'tür diyebilirim. Yani aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıda verilen y eşittir küp kök x üzeri a ile y eşittir x fonksiyonunun grafikleri arasında kalan mavi bölgenin alanı bir birim kareden büyüktür. Buna göre a'nın en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Okey. Şimdi yeşil doğrudan ben y eşittir x doğrusunu çıkartacağım. O zaman ne olacak? 0'dan 1'e x üzeri a üzeri 3 eksi x dx. Biraz yaklaşalım. Okey. Ne yapalım? X üzeri, şunu bir ben size anlayacağınız şekilde yazayım bir. X üzeri a bölü 3 eksi x. Değil mi? Şimdi her tarafı bir integral alalım. Bir arttır, arttırdığın sayıya böl. X üzeri a bölü 3 artı 1, yani x üzeri a artı 3 bölü 3 bölü hatta takla attıralım. 3 artı 3 eksi x kare bölü 2. Sınırlarım 1'den 0'a. Çok kötü yazdık. Çok kötü yazdık. Çok kötü yazdık. Şunu alalım. Yukarı koyalım. Şimdi x gördüğüm yere 1 yazıyorum. Ne oldu? 3 bölü a artı 3. 1 yazdım. Eksi 1 bölü 2. 0 yazmama gerek yok. Bu alan 1'den büyükmüş. Okey. Şu 1'i sol tarafa alalım biz. 3 bölü a artı 3. Eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2, eksi 3 bölü 2 mi yaptı?
Okey. Evet. Bu sıfırdan büyükmüş. Şimdi payda eşitleyelim. Burayı 2 ile, yok, oha, abartma istersen. Burayı a artı 3 ile, burayı da 2 ile genişletelim. Okey. İfademi sağdan yazarak devam ediyorum. 6 eksi 3a eksi 9 bölü 2a artı 6'nın sıfırdan büyük olması. Eksi 3a eksi 3 bölü 2a artı 6 sıfırdan büyüktür derim. Okey. Şimdi buradan eşitlik yaparsak buradan eksi 3 geldi. A eşittir eksi 3. Buradan da eksi 1 mi geldi? Eksi 3'ü mü yazdım? Eksi 1'i mi yazdım? Şimdi tablomu yapıyorum. Okey. Okey. <clears throat> Kırmızı olsun. Eksiyle başlıyorum. Eksi artı eksi. Bana sıfırdan büyük olan kısımları soruyor. O da burası. En büyük alabileceği, gerçi sadece tam sayı olarak eksi 2 alabilir. Onun için aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Aşağıdaki şekilde kök x artı kök y eşittir bir fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre boyalı alan kaç birim karedir demiş. Okey. Ne yapalım? Önce y'yi yalnız bırakalım bir. Kök y eşittir 1 eksi kök x dedim. Her tarafın karesini alıyorum. Y'yi bulacağım. Eksi 2 kök x artı x, değil mi? Şimdi integral olayını, şunu gerek yok. Şunu üst tarafa alalım. İntegral olayına bakarsak şimdi sıfırdan 1'e 1 artı x eksi 2 kök x dx. Şimdi burayı dikkatli bir şekilde dinliyorsun. Çünkü bir kısmı kaçırırsan soru gidebilir. 1'in integrali x artı x kare bölü 2. Burayı iyi dinle. Kök x'in neydi? 2 bölü 3 x kök x'ti. 2 ile çarpıyorum. Eksi 4 bölü 3 x kök x, sınırlarım 1'den 0'a. 1 yazıyorum. 1 artı 1 bölü 2 eksi 4 bölü 3. 0 yazdığım zaman 0 zaten. Ne oldu burası? 3 bölü 2. 3 bölü 2 eksi 4 bölü 3 9 1 bölü 6 mı yaptı burası da? 1 bölü 6 yaptı. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.